Efendim merhabalar. Bugün 23 Temmuz, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını belirleyen Lozan Konferansı'nın kabul tarihinden bir gün önce 23 Temmuz. 24 Temmuz bizde pek çok şeyin tarihi, ancak en önemli olarak Lozan Konferansı'nın tarihi. Oley be! Bitti. 24 Temmuz 2023. 24 Temmuz 1923'te kabul edildi. 100 yıllığına kabul edildi ve Enes bugün 24 Temmuz 1923. Nihayet ayağımızdaki prangaları kıracağız.
Kıracağız mı?
Lozan'ın hükmü bitmiştir.
Mi?
Bitmedi mi?
Bitti mi?
Bitmedi mi?
Sen söyle. Tarihçi olan sensin.
Bitmeyecek mi? Bitmeyecek. Lozan Konferansı sınırı olmayan, süresi olmayan, eğer taraflardan birileri bozmazsa asla bozulmayacak olan antlaşmalardan biridir ki Lozan bozuldu mu Enes'im?
Yani Atatürk bozdu bazı kısımlarını.
Yamalı bohçaya çevirdi. Karizmasını çizdi. Façasını aldı Atatürk. Bir sürü maddeden. Çok konuştuk ya biz bu konuları. Demiryolu maddesinde Lozan'ı bitirdi.
Vagonli olayıyla.
Vagonli. Limanlar bölgesinde bitirdi. Lozan'ı bitirdi.
Kabotaj kanunuyla.
Kabotaj kanunu ile. Efendim Boğazlardaki hakimiyetsizliği, Lozan'ın bize vermediği hakimiyeti defakto bir durumdan yararlanarak racon kesti, elini koydu, Boğazları millileştirdi. Lozan'ın Boğazlar maddesini bitirdi. Montreux'le Fransızlardan, yani Suriye'den Hatay'ı, İskenderun'u, Antakya üçlemesini aldı. 39'da aldı ya, 38'de öldü ama kim ne derse desin. Hatay'ın altındaki adam kimdir?
Atatürk.
Atatürk. Atatürk Hatay'ı aldı. Daha bir sürü noktada Lozan Konferansı'nı yamalı bohçaya çevirdi. Kevgire döndürdü, aldı. Bir tane bir adam daha Atatürk'ten sonra Lozan'ı, Lozan maddelerini yamalı bohçaya çeviren bir adam daha var.
Kim abi?
Recep Tayyip Erdoğan.
O ne yaptı?
Lozan Konferansı'nda bize verilmeyen bir toprağı Lozan Türkiye budur dedi. Lozan Türkiye budur diyor ya. Hatay'ı ekleyen Atatürk ya. Deldi ya. Bir de Tayyip Erdoğan deldi. Ne yaptı? Kızıldeniz'de Sudan'a bağlı olan Sevakim adasını aldı. Türkiye'ye ekledi. Bizim bugün bir adamız var Kızıldeniz'de. Akdeniz'le Hint Okyanusu arasındaki ticareti yapan Sevakim adası artık Türkiye'nindir. Ordumuz var. Askeri bir ada gerçi, sivil bir ada değil. Yani orada okullar var, sağlık ocakları var, öğrenciler var diyemiyorum. Askeri bir kışla olsun.
Tatile gidemiyoruz ama.
Tatile gidemiyoruz. Askeri bir kışla. Tayyip Erdoğan da Lozan'ı deldi. Lozan yamalı bohçaya döndü. Lozan bugün bitmeyecek dostlar.
Lozan tüh.
Yarın da bitmeyecek.
Yarın da bitmeyecek. Lozan, Türkiye Cumhuriyeti tam anlamıyla her şeye hakim olup meydanlarında beşer bombanın patlamayacağı kadar kuvvetli olduğunda Lozan mozan zaten kalmayacak. Ya Lozan bu arada Enes ne diyelim ki yani? Ya Lozan zafer mi hezimet mi?
İkisi de değil tam olarak aslında abi yani. Yapılabilecek belirli sınırlar içerisinde yapılabilen iyi şeyler var. Daha iyisi yapılabilecekken yapılmamış kötü şeyler var.
Evet, şöyle yapalım o zaman. Lozan'a slogan vari yaklaşmayalım. Zafer demeyelim, hezimet demeyelim. Çapsızlık içerisinde kazanılan bir antlaşma, yapılan bir antlaşma Türkiye'yi vatan yaptı diyelim. Bak şimdi, sen 3 hafta evvel tatile mi çıktın?
Evet.
Ailenle mi gittin?
Evet.
Tamam. Ne? Türkiye'de bir yere mi gittin?
Balıkesir'deydim.
Tamam. İstanbul'dan Balıkesir'e gittin. Pasaportun var mıydı?
Yoktu.
Neden yoktu? Nasıl gittin?
Arabaya bindim ve gittim direkt.
Peki sana bu hakkı kim veriyor?
Yani genel olarak vatandaşlığım.
Hangi anlaşmayla sen İstanbul'dan Balıkesir'e gittin?
Lozan'la mı?
Bitti. Sen Lozan'ın sana verdiği yetkiye dayanarak kimseye de hesap vermeden, kimseye de izin almadan Balıkesir'e gittin. Doğru mu?
Evet.
Ben de Mardin'e gidiyorum. Atlıyorum uçağa kardeşim. Paşalar gibi Türk Hava Yolları'nın verdiği yemeği de yiyerek Mardin'e gidiyorum kardeşim. İzin almıyorum.
Birinci sınıf uçuyorsun galiba.
Evet. Ya bir de öyle bir durum var şimdi, onu karıştırma. Mardin'e gitmiş. Şimdi Mardin'e gittiğim zaman izin almıyorum. Bana bu yetkiyi kim verdi?
Gene vatandaşlık hakkı.
Yani hangi anlaşma?
Lozan Antlaşması.
Tamam. 3 hafta evvel ben İtalya'daydım. İtalya'da ve İsviçre'ye gittim. 2 hafta evvel de 5 ülkelik bir Balkan turuna çıktım. Hiç kimseden izin almadım. Aldım aslanlar gibi yeşil pasaportumu. Bana vizemize de yok. Direkt havalimanına girdim. Pasaportumdaki ay yıldızı gösterdim ve Avrupa'ya uçtum. Bana o yeşil pasaportla uçabilme yetkisi hangi anlaşmayla verildi?
Lozan'la yine.
Şimdi ben Lozan'ı nasıl reddedebilirim?
Edemezsin doğal olarak.
Edemem doğal olarak. Edemem çünkü yaşıyorum değil mi? O pasaportla ben geziyorum. TC vatandaşıyım ben. Lozan'la birlikte oldu işte bu. Peki benim itirazım, biliyorsun benim 5 kitabım var. İkincisi Lozan. Masada kaybedilen vatan Lozan diye benim bir kitabım var. Masada kaybedilen vatan. Hezimete yakınım ben anlayış olarak. Peki bu kadar anlattıktan sonra nasıl oluyordu Lozan'ı beğenmiyorum? Ya beğenmez olur muyum ya? Bana bir vatan bıraktı Lozan en basitinden. Ancak detaylara inelim mi? Tabii ki de beğeniyorum. Bak korkusuz bir biçimde kurmuşuz kamerayı, stüdyoda açmışız ışıkları, kendi vatanımızda çay çorba program, doğru mu?
Tabii ki.
Bize bu yetkiyi Lozan verdi işte. Bir vatan verdi bize Lozan. Hiç kimseden de korkmuyoruz. Birazdan da binip arabaya eve gideceğiz, doğru mu?
E tabii.
Tamam. Şimdi Lozan kardeşim bu. Bunun adı Lozan. Fakat problem şu. Bir örnekle ben bunu anlatayım. Şimdi seninle benim bir de Resul'ün babası aynı, biz kardeşiz. Babamıza verdik 50 milyon lira. Çalıştık, çabaladık, ter döktük.
Biriktirdik 50 milyon lira. Ne iş yaptığımızı sorma. Kurtuluş Savaşı'ndaki kanın örneğini veriyorum. Kan ne iş yaptı? Kan imkansız şeyleri yaptı savaşta. 50 milyon lira para biriktirdik. Babamıza verdik. Bugünkü şarttan bahsediyorum Enes. Ben hep bu örneği 10 milyon liradan veriyordum. Ama 10 milyon lira o zaman 50 milyon, bugünkü 50 milyon lira gibiydi.
Tabii enflasyondan kaynaklı örnek de arttı.
Evet. Örnekteki fiyat da arttı. 50 milyon lirayı babamıza verdik Enes. Dedik ki baba, biz kiradayız bu arada. Baba bize ev al. 50 milyon lira. Alınabilir mi?
Alınır.
İstanbul'da.
Çok güzel evler alınır hem de.
Nerede?
Florya'dan alırsın, Kadıköy'den alırsın.
Devam et.
Ne bileyim Beşiktaş, Bebek
Villa alabilir miyim? 50 milyon liraya.
alırsın.
Alırım. Havuzlu 50 milyon liraya.
Müstakil olur hem de.
Müstakil olur. Otopark, havuzlu, hafif de önünde koruluğu da var. Alınır 50 milyon liraya. Barbeküsü, mangalı, he? Şezlonglar, güneş güzel mi?
Mis gibi.
Mis. 3 katlı triplex harika. 50 milyon liraya bu alınır. Tamam dedi çocuklar dedi. Gitti. 2 gün sonra geldi, dedi ki ev aldım size. Sürpriz. Hayalinde şimdi ne alacak bize?
Bebek'te villaya oturacağız diye diyorum.
Evet. Arabaya bindik. Bebek'ten geçiyoruz. Aha Bebek bitti. Arnavutköy'e geldik. Allah. O da bitti. Kuruçeşme'ye geldik. Bu adam bizi nereye götürüyor? Ortaköy, Beşiktaş, Kabataş, Fındıklı, Tophane, Karaköy. Bitti Boğaz. Galata Köprüsü'nden geçiyoruz. Eminönü. Biz nereye gidiyoruz?
Eyüp'e mi gidiyoruz en son?
Eyüp'e mi gidiyoruz? Unkapanı'ndan çıktı. Fatih'e, Aksaray'a geldi. Tem'e girdi. Basın Ekspres'e girdi. Devam ediyor. Baba nerede bu ev? Söylemem çocuklar. Arabanın durduğu yer Bağcılar. Bağcılar'a geldik.
Oldu mu şimdi?
Şimdi Bağcılar'da acaba bize, kardeşim Bağcılar'da herhalde apartman almıştı bize 50 milyon. Sonra bizi bir apartmana soktu. Apartmanın bodrum katına girdik. Bir baktık 100 metrekare 2+1 bir bodrum kata babamız 50 milyon lira para vermiş. Babamı kandırmışlar mı?
Tabii doğal olarak.
Kazıklanmış mı?
Evet.
Bizim 2+1 Bağcılar'da bir apartmanın bodrum katında 100 metrekare evimiz var. Netice itibariyle evimiz var mı?
Var.
Tapusu var mı?
O da var.
Bize hiç kimse bu evden çık diyebilir mi?
Diyemez.
Ay doldu, kira zammı ne kadar, hadi gelin konuşalım diyecek biri var mı?
Gene yok.
Netice itibariyle sonuç olarak başımızı sokacağımız bir ev var mı?
Var artık, evet.
Tamam. Ama bu ev 50 milyon liraya alınacak bir ev mi? Ama bu Lozan aslanlar gibi 7 düvelle 4 yıl boyunca bu milletin kan dökerek, ter dökerek, bütün dünyaya kafa tutarak Başkomutan Mustafa Kemal Paşa önderliğinde yaptığı kahramanca zaferden sonra bu anlaşma mı? Ne Boğazlar bizim, ne Hatay bizim, ne tren yolları bizim. Ya tren yolları. Bir şey söyleyeyim sana. İzmit'te oturuyorsun değil mi?
Evet.
Haydarpaşa'dan trene binip İzmit'e gelebilir misin?
Gelemezsin de artık Söğütlü Çeşme oldu ama.
Ya şimdi o zamanlar Haydarpaşa vardı ya.
Ha. Gelemezsin.
Çünkü İtalyanlar ve Fransızlar hakim.
Ya gene pasaportla falan gitmen gerekiyor galiba.
Yani göstermen gerekiyor.
Evet.
Kendi ülkende ve bu Lozan işte ya. Gemiyle bir yere gidemiyorsun. Üsküdar Eminönü'ne geçerken Üsküdar Eminönü kardeş. Yabancı bir konsorsiyumdan izin alıyorsun vesaire. Şimdi bu Lozan Konferansı Allah aşkına bize ne verdi? Zaten topraklar bizimdi, elimizdeydi. Bak, anlaşma var olan elindeki Malzemeye, maddeye, toprağa artı bir şey katmak için yapılır. Senin elinde bir şey vardı, Lozan'a oturdun, kalktığında ondan daha az bir şeyle ayağa kalktın. Hatay bile senin değil. Az kalsın Hakkari Şırnak gidiyordu. Biz Kerkük Musul alalım diye oturduk. Hakkari gidiyordu, az kalsın. O gidiyordu. Kıl payı kurtuldu. Şimdi bu mudur yani? Bu şanlı Kuvayi Milliye'den oluşan düzenli ordu, İnönü Savaşları, Sakarya Savaşları, Başkomutanlık, Dumlupınar, efendim büyük savaşlar, Kazım Karabekir'in doğuda gösterdiği müthiş zaferler, Kars Zaferi, Gümrü Anlaşması, güneyde Tahsin Beylerin, Şahin Beylerin, Fehmi Beylerin, Said Beylerin, Tufan Beylerin, Sütçü İmamların gösterdiği halk harekatı, kuzeyde halkın kendi kendine Pontusçularla ve hainlerle yaptığı savaş, Ermenilerle yaptığımız savaş, her birinden kahramanlıkla çıkmamız, bütün cephelerde ama bütün cephelerde düşmanın kafasını, burnunu, gözünü, kulağını yere sürte sürte yaptığımız bu kahramanlık savaşından sonra bu mu yani Lozan? 50 milyon liraya Bağcılar'dan ev almak. Filmin sonunda evimiz var. Evet, evimiz var. Filmin sonunda başımızı sokacağımız evimiz var. Yağmur yağdığında girecek bir evimiz var. Kaloriferini açtığında ısındığımız bir evimiz var. Karnımızı doyurduğumuz, uyuduğumuz bir evimiz var. Ancak sormazlar mı? Bu paraya bu mu? Problem bu. Lozan bize yer verdi mi?
Verdi.
Yurt verdi mi?
Verdi.
Ancak Kurtuluş Savaşı'nın o şanı altında gölgede kalan bir ülke verdi.
Sence peki ne yapılması gerekiyordu abi?
Ne yapılması gerekiyordu? Çok cevval, atılgan, tabi bunda istihbarat da gerekiyordu. Cevval ve atılgan bir biçimde korkak hareket etmeden, İnönü gibi dış politikadan sıfır anlayan insanları.
Ki o bu da onun suçu değil, adam asker.
Zaten diyor ben ne anlarım, ayağımdaki postalı çıkartıp buraya geldim. Ben askerim diyor. Ben niye buraya geldim diyor. Atatürk'e sorular soruyor. Yusuf Kemal Tengirşenk gibi Moskova Antlaşması'nın kahramanı, Kars Ardahan Batum bize geri verilen antlaşmaların kahramanı, Kars ve Ardahan'ı şu adamın memleketini geri alan Moskova Antlaşması'nda Yusuf Kemal'dir onları alan. Bizde olmayan toprakları alan adamdır Yusuf Kemal Tengirşenk. O adam gibi dış politikayı bilen insanların masaya Lord Curzon gibi vurduğunda titrecek adamların gönderilmesi gerekiyordu. Biz elimiz korkak ve titrek gittik Lozan'a. Karşı taraftaki o cevval, ya bu antlaşmanın nerede yapılacağına bile onlar karar verdi be kardeşim. Biz dedik ki bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıdır. Zabıtlarda var. Nerede yapılmalı bu antlaşma? TBMM diyor ki bu savaşın, bu büyük Kurtuluş Savaşı'nın bayrak şehri, simge şehri İzmir'dir. Doğru mu?
Evet.
9 Eylül'de son düşman nereden gönderildi?
İzmir'den.
İzmir'den. Sonra İstanbul savaş değil. İstanbul anlaşmayla gitti. Savaşın sonunda İzmir'den gönderdik mi?
Hatta yaka yıka gittiler.
Sonra yakıldı ya. Bayrak şehrimiz İzmir'dir. Dedik ki bu barış antlaşması İzmir'de yapılacak. Lord Curzon dedi ki olmaz öyle şey. İzmir'i kimden aldık biz?
Yunan'dan.
Yunanlılar da bu Lozan Konferansı'nda bir taraf mı?
Evet.
Yunanlıları yenerek, Yunanlıları öldürerek, Yunanlıları perişan ederek almış olduğumuz İzmir'de anlaşma yaparsak bu Yunanlıların gururunu kırar mı?
Tabii ki doğal olarak.
Değer mi Yunanlıların gururunu kırmaya?
Değer bence. Ama Lord Curzon'a göre değmez.
Lord Curzon böyle söylemiş Ankara'ya. Değer mi demiş İsmet İnönü, Bilgi Yayınlarından çıkan iki ciltlik İnönü'nün Hatıraları kitabının ikinci cildinin Lozan maddesinde diyor ki yer belirleme olarak biz İzmir'i belirledik. Ancak karşı taraf Yunanlıların ve Venizelos'un kalbini kırmaya değer mi? O adamlar üzülecekler İzmir derseniz varın bu kararınızdan vazgeçin dedi. Dedik ki evet tamam kırılmasın, üzülmesin, neresi olsun. Dediler ki savaşa dahil olmayan, savaşa karışmayan, tarafsızlığını ilan etmiş İsviçre Lozan'da yapalım. Biz de tamam dedik. Olabilir mi böyle bir şey ya? Antlaşma yapacağımız yeri Venizelos'un kalbi kırılmasın diye İzmir'den vazgeçti. Tamam dedik, Lozan olsun. Peki ne zaman yapacağız bu antlaşmayı? Dediler ki 13 Ekim 1922'de başlayalım Lozan Konferansı'nı Lozan'da. Lozan Konferansı'nın yapılacak olan saraya yerleştirdik. Hatta ben çektim o programı. İsmet İnönü 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırıldı. 3 Kasım 1922'de trenlere bindiler. 150 kişi ve İsviçre Lozan'a doğru gittiler 10 gün kala. 10 Kasım 1922'de bir hafta sonra yani bizim ekip Lozan'dalar. Ama Lozan'da o an 25 tane devletin ekibi olması gerekiyor. Bu arada Lozan İzmir'e benzeyen bir sahil şehri şu kadar. Ufak bir yer. Ben iyi bilirim Lozan'ı. Çok dolu olması gerekirken bomboş Lozan. 25 devlet var Lozan Konferansı'nda. Bir kısmı taraf, bir kısmı gözetmen, gözlemci olarak. Mesela Rusya gözlemci olarak katılmış ama Türkiye'nin haklarını savunmuş. Çok fazla hakkımızı savunuyor Türkiye'nin. Neden Rusya?
Neden?
Çünkü eğer Türkiye'yi yenerlerse bir sonraki tehlike, Türkiye'yi aşarlarsa Karadeniz'den Rusya.
Rusya.
Akıllıca. Kendini korumak için ileriden sınırı çizmiş.
Düşmanımın düşmanı dostumdur.
Aynen öyle. Tıpkı Atatürk'ün Bağdat Paktı'nda, Sadabat Paktı'nda ve Balkan Antantı'nda Romanya'dan Afganistan'a kadar güvenceye aldığı gibi Türk. Akıllıca ve zekice bir şey. 25 devletin komisyonu olması gerekiyor ya. 25 devlet her biri 100 kişi getirse ne yapıyor?
2500 kişi yapar.
2500 kişi olması gerek ya. Yok kimse. Gider İsviçre Dışişleri Bakanı Poincara'ya, İnönü, yani mevkidaşına. Der ki nerede bu insanlar? Hiç kimse yok, bomboş. Poincara der ki, İsviçre Dışişleri Bakanı Poincara der ki size haber vermediler mi? Ne vermediler mi? İşte haber. Ne haberi? İngiltere seçim varmış. Fransa'da kriz varmış. İtalya'da düğün varmış. Yunanistan'da bunlar gelmezse ben gelmem dedi. Onda şu var. İnek içti, suya düştü, balta kesti, dağa çıktı, yandı bitti, kül oldu. Bütün devletlerin bir bahanesi var. Lozan Konferansı bir hafta ertelendi. Haber vermediler mi size? Konferans 13 Ekim'de değil 20 Ekim'de başlayacak.
Biz ne yapalım?
Biz ne yapalım demiş İnönü. Demişler ki İsviçre çok güzel bir memleket. Çok doğru söylüyor. Hakikaten çok güzel bir memleket. Davos'u orada, Sevri Uşi'si orada, bölge bunlar. Zürih'i var, Basel'i var. Hakikaten çok güzel bir ülke. İyi gezilir yani. Git Lugano'ya, git Luzern'e, git Alp Dağları'na çık. Hakikaten güzel. Demiş ki Poincaré, işte bu kadar böyle güzel yerlerimiz var. Gez. Tabii İsmet İnönü parlar, kızar. Der ki beyefendi Poincaré'ye, burada bir hafta boyunca bekle, bir hafta gez toz dediğin kişi benim ve ben gezerim. Ne demektir bu? Ben olsaydım gezerdim ama sen Türkiye Cumhuriyeti'ne gez diyorsun. İsmet İnönü şahsi bir problemi için buraya gelseydi beklerdi. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ni hiç kimse bir değil bir hafta, bir dakika bile bekletemez. Hemen şimdi gidiyorum. İptal mi dedi?
Mi dedi?
Der mi böyle?
Ne dedi? Öyle demesi lazımdı. Ne dedi?
Peki efendim dedi, biz gezelim o zaman dedi bir hafta. Hanımı Mevhibe Hanım'ı çağırdı. Beraber ayakkabı aldılar, şapka aldılar, kıyafet aldılar. Bunu da Türkiye'nin masraflarına eklediler.
Yalnız öyle bir anlattın ki ben olayı bilmeme rağmen bir an gerçekten öyle dedi de hani Atatürk tamam gezin İsmet dedi gibi falan zannettim.
İnönü kendisi, bu arada hatıralarını kendisi anlatıyor bunlar, benim kaynağım İnönü'dür yani. Bir hafta gezdik tozduk. Kimin gururunu kırdılar?
Türkiye'nin.
Türkiye'nin. İnönü'nün değil, Türkiye'nin. Kimi hafife aldılar? Türkiye'nin. Çünkü bekletilen İnönü değil. Bekletilen Türkiye Cumhuriyeti. Yani o ara Cumhuriyet yok ama müstakbel Türkiye Cumhuriyeti diyelim o zaman. Bir hafta beklediler. Ardından antlaşma üyeleri geldi ve Rumini Sarayı adı verilen bir sarayda, önü bahçeli güzel, şimdi aklımda bir yokuşun solunda güzel hoş bir yer. Oraya gelirler. Heyet Başkanı Lord Curzon. Bir dakika ya. Heyet Başkanı kim olması gerekiyor?
İsmet İnönü mü?
Galip taraf olması gerekmiyor mu?
Ya tabii evet.
Ama mağlup taraf İsmet İnönü'nün yerine Lord Curzon. Ve ilk karar, ilk konuşulan şey antlaşmanın antlaşma dili. Kimler var orada? İngilizler var, Fransızlar var, İtalyanlar var, Yunanlılar var, Türkiye var. Bu tarafta 4 ülke, bu tarafta bir. O halde bu antlaşma masasının dili ne olmalı?
Ortak bir dil mi?
Ortak dil.
İngilizce mesela.
O günlerde ortak dil, yani İngilizce o zamanlar kasaba dili, Fransızca çok konuşuluyor.
Aa doğru doğru.
Fransızca konuşalım dediler. İsmet İnönü ne münasebet kardeşim? Savaşı ben kazandım. Bu antlaşmanın patronu benim. Dolayısıyla bu Fransızca ve Türkçe olacak. Diğer dilleri kabul etmiyorum. Dünya anlaşma dili Fransızca. Ancak savaşın galibi Türkiye. Ben bu noktada sizden farklıyım. Jest istiyorum. Türkçe olacak demedi. Tabi dedi, Fransızca olsun. Bunun üzerine Fransızca konuşuldu. İngilizce konuşuldu. İtalyanca konuşuldu. Yunanca konuşuldu. Ancak zabıtlara bir tek Fransızca yazıldı. Yani masanın ortak 4 dili var ama Fransızca zabıt dili. Peki Türkçe?
Yok muydu hiç?
Konuşulması yasak diller arasına girdi.
Hadi ya.
Evet, konuşulması yasak olan dildir Türkçe. Şimdi bunun gibi biz özel yaptık mı Lozan böyle her şeyi?
Yaptık.
O halde Lozan maddesi, Lozan videosunu linkte duruyor. İzlesin dostlarımız. En başından en sonuna kadar tekrara düşmemek açısından burada söylemiyorum ama lütfen izlesinler. Biz nerede hangi kahramanlığı yaptık görsünler. Son cümlem ilk cümlem olsun mu? Evet, Lozan bize bir yer verdi. Evet, Lozan bana bir yurt verdi. Evet, Lozan bana bir pasaport verdi. Bu 50 milyon lirayla Bağcılar'da 100 metrekare bir bodrum daire almak demektir. Tamam, evimiz var. Tamam, başımızı sokuyoruz. Yattığımız zaman mülteci muamelesi görmüyoruz. Bize kimse kalkın oradan demiyor. Ama baba yani 50 milyon liraya da bu mu alınır? Ben senden Bebek'te, Kalamış'ta, Tarabya'da dubleks havuzlu bir villa, bir yalı beklerdim. Sen tuttun beni Bağcılar'a hapsettin. Lozan Konferansı 4 yıl süren, kahramanca yapılan ve ülkenin dört bir yanında düşmanlara karşı gösterilen o muzafferiyetin hemen ardından yapılan bir anlaşmadır. Kahramanca yapılan Kurtuluş Savaşı'nın sosu ve bitirme noktası olması gerekiyordu ya. Hani o son nokta, püf noktası, zafer tacı olması gerekiyordu ya. Hani acılı, şalgamlı, bol malzemeli lahmacunu akıta akıta yedikten sonra bu yemeği neyle taçlandırırsın?
Tatlıyla.
Sonra çayla.
Çayla.
O çay olmadı işte Lozan'da kardeş. Benim derdim neden çay yok? Neden tatlı yok? Bizim paramız var. Niye bir tek mercimek çorbasında ekmek banıyoruz? Bizim paramız var. Meğerse babamızı kandırmışlar. Cebindeki 10 bin lirayı almışlar. Bize bir kase çorba getirmişler. Doyduk mu? Yani işte bu kadar doyduk. Türkiye kadar doyduk. Bu kadar doyduk yani. Bitti. Lozan zafer midir? Hezimet midir? Pasaportumuzu aldık. Ama soru şu. Bu kadar. Allah'a emanet olun.